Merhaba sevgili çocuklar. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, ben de iyiyim. O zaman bugün sizler için beşinci sınıf matematik birinci dönem ikinci yazılı çalışması hazırladım. yüz almaya var mıyız? Hadi bakalım hepimiz birlikte yüz alalım. Peki ne yapacağız bu videomuzda? Sizler için hazırlamış olduğum beşinci sınıf matematik birinci dönem ikinci yazılı çalışması, bu çalışmayı birlikte izleyerek konu tekrarı yapacağız. Önemli yerleri not tutarak sınavlarımızda yüksek not alacağız arkadaşlar. Hepinize başarılı diliyorum. Ben hazırım. Siz hazır mısınız? Hadi başlayalım. Evet sevgili çocuklar. Birinci sorumuz bir bölük sorusu. Sorumuz şöyle. Aşağıda bir doğal sayının bölükleri verilmiş. Biz ne yapacağız? Bu bölükleri verilen sayıyı yazacağız. Peki nasıl yazıyorduk? Yazarken önce milyonlar bölü diyorduk. Daha sonra diğeri neydi sevgili çocuklar? Binler bölü. Diğeri neydi? Birler bölü. Şimdi biz ne yapacağız? Bu sayıyı verilen bölük yerine yazacağız. Tek tek yazalım sevgili çocuklar. Ve yazarken lütfen dikkat edelim ki yanlış yapmayalım. Yanlış yaparsak soru yanlış olur. O zaman birler bölümünde başlıyorum. Birler bölümünde beş yüz altmış. Bakın binler bölümünde dokuz yüz seksen yedi. Milyonlar bölümünde yüz yirmi üç. Peki bu sayı, sayıyı birlikte okuyalım mı? yüz yirmi üç milyon dokuz yüz seksen yedi bin beş yüz altmış. Süpersiniz. Bir daha okuyalım. yüz yirmi üç milyon dokuz yüz seksen yedi bin beş yüz altmış. Evet, sorunun cevabı bu şekildeydi. Yazarken lütfen bölüklere dikkat edelim diyoruz. Evet, bir başka soruya geçelim. Bir başka sorumuz bir kesir sorusu. Se- sevgili çocuklar, eşit parçalara bölünmüş dairede bakın eşit parça var. Boyalı kısmı ifade eden kesir bulunuz diyor. E, o zaman ne yapacağız? Önce bakalım bu bütün kaç eş parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parça. Paydamız sekiz. Peki kaç tanesi boyanmış? bir, iki, üç. Ne oldu? sekizde üç veya üç bölü sekiz olarak kesrimizi bulduk diyoruz. Evet sevgili çocuklar, yine güzel bir sorumuz. Bu soruda ne yapacağız? Önce parantez içi. Hatırladınız mı? Not yazarken ne diyorduk? Önce parantezin içi yapılır. Parantezin içini yapalım. yirmi bölü dört. Yani yirmi dörte böldüğümüzde kaçtı sevgili çocuklar? beş. Evet, süpersiniz. yirmi dörte böldüğümüzde burası şöyle size gösterelim.
yirmi dörte böldük, beş buldum. Şimdi ne yapacağım? beşten üç çıkaracağım. beş eksi üç. beş elmadan üç elma yedik. iki tane elmamız kaldı. Buradaki soruda şuna dikkat edeceğiz. Önce parantezin içi yapılır. Daha sonra diğer işlemler. Evet, yine bir kesirimiz var. Bakın yirmi iki bölü üç kesirini tam sayılı kesre çeviriniz diyor. Şimdi sevgili gençler, şöyle bir durum var. Buradaki bileşik kesri tam sayılı kesre çevireceğiz. Niye bileşik? Çünkü payı paydasından büyük. Ne yapıyorduk? Payı paydaya bölüyorduk. ikinin içinde üç yok. yirmi iki içinde üç, yedi defa var. yedi kere üç, yirmi bir. yedi kere üç, yirmi biri buraya yazdım. Şimdi şuna dikkat edeceğiz. Çıkarma işlemi yaptığımda bakın ikide bir çıktı. bir, ikide iki, sıfır. Ne oldu sevgili çocuklar? Bak payda değişmiyor. Paydayı aynen yazıyorum. Burada yedi tam oldu. bir de pay. Sevgili çocuklar bakın yirmi iki bölü üçü biz tam sayılı kere çevirirken yirmi ikiyi üçe böldük. yedi tam var. bir bölü üç diyoruz. Yani yirmi iki bölü üç kesirin tam sayılı kesre çevirmiş hali yedi tam bir bölü üçtür diyoruz. Lütfen bunlara dikkat edelim. Evet. on iki bölü otuz kesirin en sade hali. Şimdi sevgili çocuklar en sade hal diyorsa demek ki biz her ikisi hem payı hem paydayı aynı sayıyla böleceğiz ya da sadeleştireceğiz. Bakın on iki bölü otuzu yazıyorum. Peki on iki ve otuz ortak olarak en küçük sayıdan, asal sayıdan başladım. iki. Şimdi iki sayısı, bakın iki sayısı hem on iki hem otuza bölünür. on ikiyi iki ile sadeleştiriyorum. Aynı şekilde otuzu da iki ile sadeleştiriyorum. on iki bölü iki altı, otuz bölü iki on beş. Şimdi sevgili çocuklar altı bölü on beş en sade değil. Niye? Çünkü altı da üçe bölünür, on beş de üçe bölünür. altıyı üçe böldüm, on beşi de üçe böldüm. Sevgili çocuklar burada şöyle bir soru sorabilirsiniz. Neden biz ikiye bölmüyoruz? Çünkü altı ikiye bölünür ama on beş ikiye bölünmüyor. Bölünmediği için her ikisine ortak bölünen sayı üç olduğu için üçe böldüm. altıyı üçe böldüm iki, on beşi üçe böldüm beş. Demek ki on iki bölü otuz kesinin en sade hali ne, neymiş? iki bölü beştir diyoruz sevgili çocuklar. Bunlara dikkat edelim. Evet, bir başka sorumuz sayısının yüz binler basamağı ile yüzler basamağındaki rakamların basamak değerlerini bulunuz. Şimdi bazı sorularda basamak değeri gelir, bazılarında da basamak e, sayısı gelir, sayı değeri gelir. Sayımız şöyle kırk yedi milyon dokuz yüz elli altı bin üç yüz yetmiş beş. kırk yedi milyon dokuz yüz elli altı bin üç yüz yetmiş beş. Şimdi yazdım.
Benden ne istiyor? Diyor ki bu sayının yüz binler basamağı. Bakın birler, onlar, yüzler. O, e, o yüz bin istediği için ben yüz bine kadar gideceğim. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler dokuzmuş. Yüz binler basamağı dokuz. dokuzun basamak değeri dokuz yüz bin. Hemen yazıyorum. Aynı şekilde yüzler basamağındaki rakam. Bakın birler, onlar, yüzler. üç olduğu için üç yüzler basamağında ve basamak değeri de üç yüz olarak bulduk sevgili çocuklar. Bunlara dikkat edelim. Evet, bir abaküs sorusu ve bu abaküs soruları çok çıkıyor. Lütfen dikkat edelim bu soruya. Diyor ki abaküste gösterilen sayının okunuşunu bulalım. Abaküste üzerinde görülen her boncuk için sayı yazıyorum. Bakın iki tane boncuk var. Buraya iki yazıyorum. bir, iki, üç. O zaman buraya üç. Buraya bir. bir, iki, üç. üç tane var. bir, iki burada iki tane var. Bakın eğer boncukta yoksa, burada abaküste boncuk yoksa orayı sıfır diye gösterin. Lütfen dikkat. bir, iki, üç. Burada üç. Burada iki. Burada bir. Yazıyorum. Bakın sıfır, yirmi üç, yüz otuz iki. Bu sayıyı buldum. Peki bu sayının okunuşu nedir? Evet. Önce sizden alayım okunuşu. Çok güzel. Evet, arkadaşlarımız doğru söyledi. Bir kere de ben söyleyeyim. yüz yirmi üç milyon yirmi üç bin yüz otuz iki. yüz yirmi üç milyon yirmi üç bin yüz otuz iki diyoruz sevgili çocuklar. Hatta okunuşunu da yazalım. yüz yirmi yüz yirmi üç milyon yirmi üç bin yirmi üç bin yüz otuz iki diyoruz sevgili çocuklar. Bu tür sorularda dikkat etmeniz gereken halka sayısı kadar sayıyı yazmanız. Evet, güzel gidiyoruz. Evet, yine güzel bir soru. Üslü nicelik bir sorusu. Sorumuz şöyle. Balonların üzerinde yazan üslü niceliklerin sonuçları. Yani burada bakın bunun okunuşu neydi? iki olduğu zaman kare diyorduk. dörtün karesi, beşin karesi, ikinin karesi, üçün karesi veya dört üzeri iki, beş üzeri iki, iki üzeri iki, üç üzeri iki veya dört üssü iki, beş üssü iki, iki üssü iki, üç üssü iki şeklinde diyebilirdik. Peki nedir bu sayıların sonuçları? dört üzeri iki, yani dörtün karesi ne demek? iki tane dörtü yan yana çarp. dört çarpı dört on altı. iki tane beşi yan yana çarp. beş çarpı beş burası da yirmi beş.
Aynı şekilde iki tane iki yanına çarp. iki çarpı ikiden burası da dört. Aynı şekilde iki tane üç yanına çarp. üç çarpı üç dokuz diyoruz sevgili çocuklar. Yani şu, şu şekilde yazdığınızda örneğin üç üzeri iki ya da üçün karesi iki tane üçü yan yana çarp diyoruz. Bu üstün yiyeceklere dikkat edelim. Evet, aşağıdaki sayıların en yakın yüzlüğe yuvalayınız. En yakın yüzlük. Şimdi yüzlükte ben elli sayısına dikkat edeceğim. elli sayısına bakın. dört yüz elli iki, altı yüz elli bir, üç yüz kırk dokuz. dört yüz elli iki sayısı en yakın yüzlük dediği için elli sayısına bakacağım. elli ve elli üzeri varsa bir sonraki yüzlük. ellinin altındaki sayılar bir alttaki yüzlük. dört yüz elli iki dört yüz elliden büyük olduğu için en yakın yüzlük beş yüz sayısına yakındır. altı yüz elli bir bakın elli sayısı var. elli bir sayısı olmuş. altı yüz elli bir yedi yüz sayısına yakındır. üç yüz kırk dokuz. kırk dokuz sayısı elliden küçük olduğu için bir alttaki yüzlük, yani en yakın yüzlük otuz üç yüz olarak yuvalamış olduk diyoruz. Yani en yakın yüzlükte baz alacağımız sayı, yani dikkat edeceğimiz sayı ellidir. Evet, bir problem sorumuz var. Bu problem sorusuna dikkat edelim. Soru şöyle. Ali'nin annesi para biriktirmesi için bir kumbara hediye ediyor. Ali kumbarayı aldığı ilk gün kumbaraya otuz, otuz T L atıyor. Yani ilk gün otuz T L atıyor. Daha sonrasında her gün bir önceki günde on T L fazla olacak şekilde para atıyor. Yani ilk gün otuzdur. Ondan sonra on T L fazla olacak şekilde atıyor. Buna göre Ali dört günde kumbaraya kaç T L biriktirir? Şimdi sevgili çocuklar, başta otuz T L var. İlk gün otuz attı. İkinci gün bakın sonrasında her gün bir önceki günden on T L fazla. Yani birinci gün eğer otuz varsa ikinci gün on fazlası kırktır. Üçüncü gün on fazlası ellidir. Dördüncü gün on fazlası altmıştır. Bu bir örüntü sorusudur. Bunlara dikkat edelim. Yani şöyle, ilk parası otuz T L'dir. Bundan sonraki günlerde on T L fazla atıyor. Yani on ekledim, kırk oldu. Bu ikinci gün. Bir gün daha, yani üçüncü gün elli, dördüncü gün altmış olacak şekilde kumbarasında para biriktirmiş olur. Sevgili çocuklar, sorunun özeti şuydu. otuz T L başta atıyor. Daha sonra her gün bir önceki günden on T L fazla olacak şekilde, yani ikinci gün kırk oluyor. Yine on fazla olacak şekilde elli, altmış şeklinde para atıyor. Peki toplam kaç bir para biriktirmiş olur? Bakın otuz, şurada toplayalım. otuz artı kırk artı elli artı altmış. Şöyle sıfır diyelim. üç, dört daha yedi, on iki, on sekiz, yani toplam yüz seksen T L biriktirmiş olur diyoruz. Sevgili çocuklar, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Hepinize başarılar diliyorum.